When marimba rhythms start to play with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Merhaba sevgili Karadeniz Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Sizler için Türkiye'yi karış karış dolaşarak sektörlerin nabzını tutup sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımıza Trabzon'un Araklı ilçesinden sesleniyoruz. Moonlight Otel'in konuğuyuz. Yanımızda firma ortaklarımızdan Sayın Ömer Sağır bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba Semra Hanım.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Moonlight Hotel kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı buranın hikayesi Ömer Bey?
Ee, yaklaşık bir on yıl oldu devraldık. Ee, turizm sektöründe zaten yıllardır çalışıyorduk. Bu şekilde hizmet vermeye karar verdik ve bu yola çıktık.
Harika. Pekala, burada sunulan hizmetler neler? Kaç kişi aynı anda ağırlayabiliyoruz otelimizde?
Ee, yaklaşık otuz üç oda kapasitemiz var. yetmiş beş kişi konaklama yapabiliyor.
Kahvaltımız.
Açık büfe kahvaltımız var. Ee, turlarımızı akşam yemeği veriyoruz.
Bu şekilde devam ediyoruz. Peki sizi diğer otellerden, yani rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Denize sıfırız. Deniz ayağımızın altında, evet. Güzel doğa manzarası var. Deniz manzaramız var.
Bunun yanı sıra tabii ki hijyen ve konfor, buraya gelen müşterilerinizin evlerindeki konforu sunmanız sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özellik haline gelmiş oluyor diyebiliriz aslında.
Kesinlikle olmazsa olmazım. Hijyen ve temizlik bizim önceliğimiz.
Pekala, şimdi bulunduğunuz sektör hizmet sektörü, konaklama sektörü ve çok geniş kapsamlı bir sektör. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Ee, bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar Ee, genel olarak zaten sezonluk hizmet veriyoruz. Ee, bu tür sıkıntılarımız oluyor. Ee, kışın tabii ki potansiyel düşük olduğu için o konuda biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Hedeflerimiz ne yönde? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz Moonlight Hotel olarak?
İnşallah daha kaliteli, daha hizmetle yolumuza devam edeceğiz.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan yerli yabancı turistlerimize ve müşterilerinize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Kesinlikle kendi eviniz gibi rahat edebileceğiniz, huzur bulabileceğiniz bir yer.
Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekleriz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Moonlight Hotel olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili Karadeniz Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Trabzon'un Araklı ilçesinden seslendik. Moonlight Hotel'in konuğuyduk. Evinizdeki konforu yakalamak istiyorsanız doğayla ve manzarayla iç içe bir tatil yapmak isteyen herkesi bir kez de olsun buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.